Fatih Sen Genel Müdür, Olyon Fatih Başkan. Tekrar kutluyoruz.
Merhabalar başkanım, tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
yirmi dokuzuncu Marble İzmir Uluslararası Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim.
Marble Izmir, the long-established meeting of the Turkish natural stone and marble industry.
Buradaki emeği olan herkese, ev sahibi olan İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İZFAŞ ailesi adına çok teşekkür etmek isterim. Hepinize sağ olun, var olun diye özellikle ifade etmek isterim. Burada sektör temsilcileri sektörle ilgili günün yaşanan sorunları, beklentileriyle ilgili çok değerli şeyler söylediler. Özellikle Ege İhracatçılar Birliği Başkanımız Jack Espinoze'nin bizim işlenmiş ürünlere ihtiyacımız olduğunu, bunların katma değerinin daha yüksek olduğunu e, belirtmesini değerli bulduğumu söylemek isterim. Markalaşmanın ve pazarlamanın hepimiz için çok önemli olduğunu, buna ihtiyacımız olduğunu, biz bu dönemde bölgesel olarak kalkınmaya önem vereceğiz. Bunun için komşu illerimizle, Türkiye'deki tüm kurumlarımızla, kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde olacağız. İzmir tarihsel olarak bir ticaret kentidir, fuarlar kentidir. Bu yönünü geliştirmek için çok çaba harcayacağız. Güzel bir fuar olmasını diliyorum. İnşallah otuzuncusunda ve daha sonralarında daha gelişmiş fuarlarla yirmi bin metrekare ilaveyle beraber daha büyük organizasyonlarla buluşmayı diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun.
Tüm sektörlerde olduğu gibi doğal taş sektöründe de inanılmaz bir rekabet olduğunu hepimiz biliyoruz. Öne çıkmanın kurallarını da hepiniz bizden daha iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla maliyeti düşürmek, Ve katma değerli ürünler üretmek bunun temel sırrı. Her geçen yıl büyüyen bir fuar ama bunun arkasında başta Büyükşehir Belediye'miz ve İZFAŞ'ımız olmak üzere destek veren tüm kurum, kuruluşlar, odalar ve sektörün çok büyük katkısı var. Ben hepinize huzurlarınızda bu destek veren tüm kurumlarımıza şükranlarımı sunuyorum.
Dünyada artık şehirler yarışıyor. İşte İzmir'imiz de ülkemizin doğal taş açısından dünyadaki özel konumunu mermer gibi uluslararası alanda markalaşmış bir organizasyonla avantaja çevirdi. Ülkemiz küresel doğal taş kaynak rezervinin yaklaşık yüzde kırkını tek başına elinde bulundurmak gibi bir zenginliğe sahip. Mermer fuarımız böyle önemli bir zenginliğin hem dünyaya tanıtılması hem de ekonomiye verimli bir şekilde katkı sağlaması açısından son derece önemli bir misyonu üstlenmekte.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay'ı tebrik ediyor ve yeni görevinin hayırlı olmasını diliyorum. Kentimiz fuarcılığının sizin döneminizde de sürekli artan bir ivmeyle gelişeceğine inancımız tam.
Sektörden binlerce profesyoneli doğal taşın her türüyle ve özel taş makinalarıyla bir araya getirecek fuarın tüm paydaşlar için verimli geçmesi en büyük temennimdir. Türkiye doğal taş sektöründe önemli oyuncular arasında yer alıyor.
Amacımız iki bin yirmi dört yılında ihracat rakamlarımızı daha yukarılara taşımak.
yirmi dokuzuncu e, Mermer Fuarı'nda olmaktan ben Denizli adına gurur duyuyorum.
İzmir Fuarı sektörümüz için çok kıymetli.
Marble İzmir Uluslararası Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı, ülkemizin sahip olduğu doğal taş zenginliklerini dünya pazarıyla buluşturması açısından çok önemli bir etkinlik.
Sayın Cemil Başkanım, göreviniz de hayırlı olsun. İnşallah güzel beraber sektörümüz olarak beraber güzel işler de yapacağız.
Bu güzel açılış törenimizde bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Nice güzel açılışlarda ve törenlerde sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle.
Sayenizde efendim, sağ olun. Sarayınız Başkanım.
Çekiyorum.
İnşallah e, sabah günü koysunlar. Gününüz çok güzel geçsin.
Doktor İhsan Şahin Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.